Herkese iyi günler arkadaşlar. Doğaya dair her şey kanalına hoş geldiniz. Yine bir Çıntar Kanlıca macerasında birlikte beraberiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir doğada, harika bir ormanda birlikte beraberiz. Yine bir geçmeden bir Kanlıca Çıntar avlayalım dedik, bulalım dedik. Evet. Her videomda söylediğim gibi şöyle kabarık olan yerlere ee, dikkatli bakın arkadaşlar. Altında mantar, yani çıntar, kanlıca olma ihtimali yüksek. Şöyle göstereyim ben size. Evet, gördüğünüz gibi şurada da var. Evet, gördüğünüz gibi harika iki çıntar var. Şöyle çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlar toprağın altında olduğu için biraz kirli. Şöyle ters çevirip sporlarını dökelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi harika mantarlar. Evet, arkadaş tekrar bulduğunu söyledi. Ama çiğnemiş galiba.
Fazla sokudum bu.
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika mantarlar. Evet. Arkadaşlar, doğaya dair kanalımı takip edip videoları beğenirseniz seviniriz. Antalya'da Kanlıca Çıntar'ın sonuna gelmeye başladık. Evet. Canlı canlı harika güzellikler buldum arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Oo. Harika. Şuna bakın arkadaşlar. Oo. Şemsiye gibi. Taşların arasından adeta yere yere çıkmış arkadaşlar. Muhteşem. Şöyle bakıyoruz. Evet, video açıkken diğerini bulmuştum. Onu göstermek için açmıştım. Bunları video çekerken buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Harika.
Allah bu güzellikleri herkese nasip etsin arkadaşlar. Evet, şöyle. Oo, muhteşem. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hmm. Bence Antalya'nın rekoru olabilir. Şöyle göstereyim. Harika. Evet. Allah herkese bu güzellikleri nasip etsin arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi çıntarcı arkadaşlar var. Şöyle bastığımız yerlere dikkat edelim. Şöyle arkadaşlar, muhteşem. Sezon kapanmadan bu güzellikleri bulduk. Harika. Çin'den herkese iyi seyirler arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdiden mantar arayan her, herkese rast gelsin. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kanlıca Çıntar avımız devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir tümsek. Şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi pürenin altında saklanmış, bizi beklemiş. Biz de evet yerinden şöyle kurtaralım arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi harika. Şöyle vuralım. Sporları dökülsün.
Evet. Yine yine Çıntar uzmanı çağırıyor. Şemsiye gibi bir mantar bulduğunu söylüyor. Biz de şemsiyenin olduğu yere doğru gidiyoruz. Vay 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 vay, işte arkadaşlar Antalya rekoru burada. Gördüğünüz gibi Antalya rekoru. Evet, bizim Çıntar uzmanı Antalya rekorunu kırdı. Şöyle gördüğünüz gibi elimden büyük arkadaşlar. <coughs> Evet. Şöyle vuralım. Sporlar dökülsün. Yalnız bunu <laughs> çıkaracak yer yok çünkü <laughs> altı çok şey. Uzman şunu çıkar bakalım. Evet. Evet, çıkmak istemiyor arkadaşlar. <coughs> Evet. Vay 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 vay. Arkadaşlar kitap gibi ya. Bunu veren Rabbimize şükürler olsun. Evet. Bence bu evet bir yedi yüz elli gramı var. Etlice Antalya rekoru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim elimden büyük arkadaşlar. Benim elim şöyle göstereyim. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz böyle güzelliklerin devamı gelir. Muhteşem. Evet, şimdiden herkese iyi seyirler. Kanlıcağımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, doğaya dair her şey kanalımız mantar bulmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi mantarlar. Evet, şöyle arkadaş biraz zoomlasın. Toprağın altından çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle taşları çekelim.
Kanalımıza abone olup videolarımızı izlerseniz böyle güzellikleri her zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Topraktan görünmüyor mantar arkadaşlar. Şöyle vuralım. Sporlar dökülsün. Şöyle gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlar diyor ki köküyle niye koparıyorsunuz? Arkadaşlar mantar kökten üremez. Mantar şu gördüğünüz beyazlıkları şöyle arkadaş çekiyor. Ee, bunlar spor. Bunlar bir dahaki sene dökülen yerden ortamı oluşturucu çıkar. Üstünü şöyle tekrar kapatırız. Ortamı tekrar şu olur. Evet. Asıl güzellik asıl güzellik şimdi burada arkadaşlar. Böyle güzellikler herkese nasip olmaz. Ama bize nasip oldu arkadaşlar. Şu gördüğünüz şişliğin hepsi şöyle Çıntar, Kanlıca diğer adıyla. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle böyle açalım. Evet. Dediğim gibi Antalya'da kanlıcanın sonu. Gördüğünüz gibi güvermiş. Evet, şöyle koparıyoruz. Şöyle sporlarını dökelim. Evet. Şöyle, şöyle koyduk. Şu bir. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Devler Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar yaklaşık iki yüz elli gram falan. Şöyle. Şöyle göstereyim. Evet, şu iki. Evet, şu da üçüncü arkadaşlar. Evet. Burada mantarlar biraz kirli çünkü toprağın altından çıkmışlar. O yüzden böyle koparabilirsek. Evet, kopardık. Şöyle vuralım. Sporlar dökülsün. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hepsini birlikte bir çekelim. Evet, harika. Kanalımızı takip alın. Videolarımızı beğenin. Şimdiden herkese iyi seyirler.